Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Çakır. Bir veri tabanı yönetim sistemleri videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomda MySQL'de kullanılan belli başlı veri tiplerinden size bahsetmeye çalışacağım. Ee, bu veri tipleri e, dört kategoride toplanmış, dört gruba ayrılmış. Birinci grup sayısal veri tipleri, ikinci grup tarih zaman veri tipleri, üçüncü grup metinsel veri tipleri ve dördüncü son grupsa diğer veri tipleri olarak e, kategorilere, sınıflara ayrılmış bu veri tipleri arkadaşlar. Şimdi ilk baş sayısal veri tiplerine bakalım. TinyInt eksi yüz yirmi sekiz ile yüz yirmi yedi arasında değer alabiliyor. E, bu parantez içinde belirttiğim e, boyut olarak belirttiğim yerlere ise e, alabileceği sınırları belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Tüm hepsinde bu geçerli. Small int eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında değer alabiliyor. Medium int eksi sekiz e, milyon üç yüz seksen sekiz bin altı yüz sekiz ile sekiz milyon üç yüz seksen sekiz bin altı yüz yedi arasında değer alabiliyor. Int, e, integer e, eksi iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk sekiz ile iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk yedi arasında değer alıyor. Ve Big int ise fark ettiyseniz arkadaşlar e, değer alabilmesi açısından küçükten büyüğe göre sıraladım. Big int de e, çok daha fazla e, değer alabiliyor. Şurada yazan rakamı tam olarak telaffuz edemiyorum. Tam olarak okuyamıyorum. E, bu kentrilyon olabilir. Tam olarak dediğim gibi <laughs> şu anda telaffuz edemiyorum. Fakat Big int e, çok e, fazla e, değer alabiliyor arkadaşlar. Yani değer kapasitesi, değer aralığı çok fazla. E, daha sonrasında float veri tipi var. Float veri tipinde küçük rakamlı virgüllü ifadeler için kullanılıyor. Boyut ile sayının virgüllü kısmı dahil alabileceği en fazla miktar belirtilirken şurada görmüş olduğunuz üzere parantez içindeki boyuttan bahsediyorum. D ile yani e, virgülden sonraki D ile virgülden sonra kaç basamak olacağı belirtiliyor. Boyut değeri en fazla yirmi üç olabiliyormuş arkadaşlar. E, mesela üç virgül on dördü ele aldığımızda e, virgüllü kısmı dahil kaç basamak ediyor? üç virgül on dört, dört basamak ediyor. Boyut kısmına dört yazarsak yanındaki D kısmına da virgülden sonra kaç basamak yer alması gerekiyorsa bizim üç virgül on dört olduğu için virgülden sonra on dört yani iki basamaklı bir değer alacak. D kısmına da iki yazdığımızda üç virgül on dördü tanımlayabilmiş oluyoruz arkadaşlar.
Double büyük rakamlı virgüllü ifadeler için kullanılıyor. Boyut ile sayının virgüllü kısmı dahil alabileceği en fazla miktar belirtilirken yine aynı şekilde float'ta olduğu gibi D ile ise virgülden sonra kaç basamak alacağı belirtiliyor arkadaşlar. Boyut değeri float'tan farklı olarak elli üç olabiliyor. Daha sonrasında desimal var. Desimalde ise double'ın yetmediği durumlarda virgüllü ifadeler için kullanılıyor desimal. Boyut ile sayının virgüllü kısmı, ya bu e, bütün e, şu e, görmüş olduğumuz veri tiplerinde geçerli. Boyut kısmı virgüllü ifadeler için e, boyut ile sayının virgüllü kısmı dahil alabileceği en fazla miktar belirtiliyor. Şuradaki D ile ise virgülden sonra e, kaç basamak yer alması gerektiği belirtiliyor arkadaşlar. Boyut değeri en fazla altmış beş olabiliyor desimal veri tipinin. Görüleceği üzere float, double ve desimal arasındaki temel fark boyut ile belirtilen basamak sayısı. Float'ta yirmi üç, double'da elli üç, desimalde ise altmış beş olabiliyor. İhtiyaca göre seçim yapılıp kullanılabiliyor arkadaşlar. Şimdi tarih zaman veri tiplerine geçtik. Tarih zaman veri tiplerinde ilk başta date var. Date sadece tarih girişi için kullanılıyor. Yani yıl, ay, gün şeklinde depolama yapıyor. bin sıfır bir sıfır bir ile dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz on iki otuz bir arasındaki değerleri destekliyor. Datetime Datetime tarih ve saat kombinasyonu için kullanılıyor arkadaşlar. Yıl, ay, gün, saat, dakika, saniye şeklinde depolama yapıyor. bin sıfır bir sıfır bir çift sıfır çift sıfır çift sıfır ile dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz on iki otuz bir yirmi üç elli dokuz elli dokuz arasındaki tarihleri destekliyor. Timestamp depolama biçimi datetime ile aynı, fakat yazdığınız program üzerinden bu alan veri gönderimi yapılamaz diyor. O anki tarih ve saati otomatik olarak ekliyor. Eğer elle bir tarih saat eklenecekse o zaman datetime'ı kullanıyoruz. Yani datetime ile aynı yapıda, fakat e, timestamp yaptığımız zaman o gün günlerden neyse ve o an saat neyse e, size o değerleri veriyor arkadaşlar. Elle bir değer giremiyorsunuz yani. E, time sadece saat verisi saklamak için kullanılıyor. Saat, dakika, saniye şeklinde saklanıyor. Year ise iki veya dört basamaklı yıl, yıl, yıl bilgisini saklamak için kullanılıyor. dört basamaklı verilerde bin dokuz yüz bir ile iki bin yüz elli beş arası değer saklanıyor. iki basamaklı verilerde ise yetmiş ile altmış dokuz değerleri saklanıyormuş arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz yetmiş ile iki bin altmış dokuz değerleri saklanabiliyormuş.
Metinsel veri tiplerine geçiyoruz. Metinsel veri tiplerinde ilk başta char var. Boyut ile belirtilen uzunlukta boşluklar dahil olmak üzere karakter depolar. En fazla sekiz bin karaktere kadar depolama yapıyor. Boyut ile belirtilen değerden az veri girilse bile boyut kadar yer kaplıyor. Şimdi varchar'ı da açıkladıktan sonra e, bu char ve varchar arasındaki farkı hep, hep birlikte göreceğiz. Varchar'da ise boyut ile belirtilen uzunlukta boşluklar dahil olmak üzere karakter depoluyor. En fazla sekiz bin karakter alıyor. En fazla boyut ile belirtilen değer kadar karakter girişi oluyor arkadaşlar. Eğer belirtilenden daha az karakter girilirse girilen karakter kadar yer kaplıyor arkadaşlar. Şimdi şu char'la varchar'a baktığımız zaman ikisi de en fazla sekiz bin karakter alıyor. İkisi de boyut ile belirtilen uzunlukta boşluklar dahil olmak üzere karakter depoluyor. Fakat aralarında şöyle bir fark var arkadaşlar. Char'da demiştik ki boyut ile belirtilen değerden az veri girilse bile boyut kadar yer kaplar demiştik. Yani biz char yazıp şu parantez içerisindeki boyut kısmına atıyorum elli yazdığımız zaman elli boşluklarla dahil olmak üzere elli karakterlik yer ayırıyor. Fakat biz atıyorum on karakterlik bir metin girdiğimiz zaman içine yine bu elli karakterlik yer kaplıyor yani. Daha sonrasında varchar'a baktığımızda da burada ne dedik? Eğer belirtilenden daha az karakter girilirse girilen karakter kadar yer kaplar dedik. Yani varchar yazıp elli karakterlik yer ayırıp içerisine on karakterlik bir metin girdiğimiz zaman o elli karakterlik değil de on karakterlik bir yer kaplamış oluyor. Bu da varchar'ın daha avantajlı e, veri kaplama, e, veri kullanımı açısından daha avantajlı olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. E, Tiny Text diye bir veri tipimiz var. Bu Tiny Text dediğimiz veri tipi de en fazla iki yüz elli beş karaktere kadar olan boşluklar dahil metinsel ifadeleri saklamamıza yarıyor arkadaşlar. Blob binary yani ikili verilerin saklanacağı durumlarda kullanılıyor. En fazla altmış beş bin beş yüz otuz beş byte, yaklaşık altmış dört kilobayt veri saklanabiliyormuş içine. Medium text on altı milyon yedi yüz yetmiş yedi bin iki yüz on beş karaktere kadar metinsel ifadeleri depolayabiliyormuş. Medium blob on altı milyon yedi yüz yetmiş yedi bin iki yüz on beş karaktere kadar iki, iki kodlama verilerini saklıyormuş. İkili verileri saklıyor yani. Long text dört milyar iki yüz doksan dört milyon dokuz yüz altmış yedi bin iki yüz doksan beş karaktere kadar metinsel de, e, ifadeleri, verileri depolayabiliyor. Long blob ise dört milyar iki yüz doksan dört milyon dokuz yüz altmış yedi bin iki yüz kırk beş karaktere kadar ikili kodlama verisi depolayabiliyormuş arkadaşlar.
Bunların haricinde diğer veri tiplerinde iki adet veri tipini ele aldım. Bunlar enum ve set veri tipleri. Enum veri tipi altmış beş bin beş yüz otuz beş adede kadar ihtimalli girişlerde kullanılabilir. Giriş önceliğine göre sıralama yapılır. Giriş formatına örnek olarak enum X, Y, Z, F demişiz. Sette ise yapısı enum, e, setin ise yapısı enum'a benzemektedir. Ancak altmış dört taneye kadar giriş yapılabilir. Enum'da altmış beş bin beş yüz otuz beş adede kadardı. Sette ise altmış, altmış dört taneye kadar giriş yapılabiliyor arkadaşlar. E, bugün e, bu videomda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Sizlerle beraber veri tiplerini en çok kullanılan, MySQL'de en çok kullanılan veri tiplerini e, incelemeye, görmeye ve anlamaya çalıştık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bu sunuyu e, videomun altında indirme linki olarak paylaşacağım. İndirmek, kullanmak ve faydalanmak isteyen arkadaşlar olursa indirip kullanabilirler. Ee, tekrardan çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.